Konumunuzdan bağımsız olarak Webnak'ta yayınlanan diğer ilanları görmek için tüm ilanlar sekmesini takip edebilirsiniz. Hatta ekranın yukarısında bulunan yükleme ve boşaltma butonları yardımıyla yükleme ili ve boşaltma ilini seçerek uygun ilanları görüntüleyebilirsiniz. Örnek olarak İstanbul yüklemeli ilanlara bakalım. Yükleme butonundan yükleme ilini İstanbul olarak seçelim. İstanbul yüklemeli iki ilan görüyoruz. Diyelim ki aracınıza uygun ve navlun fiyatını beğendiğiniz bir ilan gördünüz. Mesela İstanbul içi bir taşımayı seçtik. İstanbul Çatalca'dan İstanbul Tuzla'ya. Aracınıza uygun ve navlun fiyatını beğendiğiniz bu ilanın üzerine tıklayarak bu yükün detaylarını görebilirsiniz. Bu yükün detaylarında yükün tonajı, aracınıza uygun olup olmadığı ve aracın bilgileri, aynı zamanda açıklama, yükleme tarihi ve yaklaşık mesafesi yer alacaktır. Açıklama kısmında ise yükün detayları anlatılmış ve yükleme saati belirtilmiştir. Bu bilgilere dayanarak bu işi almak istediğinizde aşağıda bulunan hemen yükle butonuna tıklayarak bu işe talip olabilirsiniz. Onayınız sonrası ise operasyon ekibimiz sizi hemen arayıp sevkiyat detaylarını paylaşacaklar. Hemen yükle butonuna bastığınızda bir teşekkürler bilgi ekranıyla karşılaşacaksınız. Bu taşıma başladığında 1000 puan kazanıp Webnak puanlarınızı ekleyebileceksiniz.